En bağışlayıcı ve en merhametli olan Allah'ın adıyla. Ey elçi! Herkes şunu iyi bilsin ki Allah kocası hakkında seninle tartışan ve onu Allah'a şikayet eden kadının sözlerini işitmiştir. Doğrusu Allah tüm konuşmalarınızı işitir. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla işitendir ve her şeyi hakkıyla görendir. Ey İslam'a inananlar! Sizden eskiden kalma bir putperest müşrik adetine uyup zihar yapan, yani hanımlarına artık sen bana annemin sırtı gibisin diyerek onlardan uzaklaşan kimseler şunu iyi bilsinler ki onların hanımları hiçbir şekilde anneleri olamaz. Doğrusu onların anneleri başkaları değil, kendilerini doğuran kadınlardır. Öyleyse zihar yapan kimseler kötü ve gerçek dışı bir söz söylüyorlar. Şüphesiz ki Allah çok affedicidir ve çok bağışlayandır. Herkes şunu iyi bilsin ki, hanımlarına zihar yaptıktan sonra söyledikleri bu kötü sözden dönen kimselerin kefareti, hanımlarına dokunmadan önce İslam'a inanan bir köleyi özgürlüğe kavuşturmaktır. İşte size öğütlenen budur. Şüphesiz ki Allah tüm yaptıklarınızdan haberdardır, ahirette sizi hesaba çekecektir. Bunu yapmaya imkan bulamayanlar ise hanımlarına dokunmadan önce ara vermeden art arda iki ay oruç tutmalıdır. Buna güç yetiremeyen kimseler ise altmış fakiri doyurmalıdır. Bu açıklamalar Allah'a ve elçisine gönülden inanmanız içindir. Çünkü bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Şunu iyi bilin ki İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler ahirette şiddetli cezalara uğrayacaktır. Allah'a ve elçisine karşı meydan okuyan inkarcılar şunu iyi bilsinler ki bir gün onlar da daha önceki inkarcılar gibi tepelenecektir. Doğrusu biz onlara bildirdiğimiz apaçık gerçekleri indirdik. Sonuçta İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler ahirette alçaltıcı cezalara uğrayacaktır. Kıyamet günü Allah onların hepsini diriltecek ve onlara tüm yaptıklarını bildirecektir. İnsanlar unuttukları halde Allah her şeyi tek tek sayıp onları hesaba çekecektir. Şüphesiz ki Allah her şeye şahittir. Ey elçi! Allah'ın göklerde ve yerde olan herkesi, her şeyi bildiğini biliyorsun. Doğrusu üç kişi fısıltıyla gizli konuşursa Allah onların dördüncüsüdür. Beş kişi gizli konuşursa da Allah onların altıncısıdır. Daha az veya daha fazla sayıda olmaları da fark etmez. Çünkü onlar nerede olurlarsa olsunlar Allah onlarla beraber orada bulunur. Sonuçta kıyamet günü Allah insanlara tüm yaptıklarını bildirecek ve onları hesaba çekecektir. Şüphesiz ki Allah her şeyi en iyi bilendir. Ey elçi! Kötülük için gizli konuşmaktan yasaklanmış olmalarına rağmen her fırsatta yasaklandıkları şeye dönüp gizli konuşmalar yapan kimseleri biliyorsun. Doğrusu onlar günah, düşmanlık ve bu elçiye isyan için kendi aralarında gizli konuşmalar yapıyorlar. Doğrusu onlar sana gelip selam verdiklerinde bile iyi niyetli değildir. Çünkü onlar seni Allah'ın selamladığı gibi esenlikle değil, sözde bir selamla selamlıyorlar. Hatta onlar kendi içlerinden kötü sözler söylüyorlar.
Onlar kendi aralarında alay ederek Allah'ın bizi söylediğimiz bu kötü sözler yüzünden cezalandırması gerekmez miydi diyorlar. Doğrusu ahirette cehennem onlara yetecektir. Doğrusu cehennem varılacak en kötü yerdir. Ey İslam'a inananlar! Kendi aranızda gizli bir konuşma yaptığınızda, o gizli konuşma günah, düşmanlık ve bu elçiye isyan için değil, ancak iyilik ve Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranmak ve yasaklarından sakınmak için olmalıdır. Öyleyse ahirette huzurunda toplanıp tüm yaptıklarınızdan hesaba çekileceğiniz Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakının. Doğrusu kötülük için yapılan her gizli konuşma şeytandandır. Çünkü şeytan İslam'a inananları üzmek ister. Ama herkes şunu iyi bilsin ki şeytan İslam'a inananlara hiçbir zarar veremez. Doğrusu ancak Allah'ın izin verdiği şey olur. Onun izin vermediği şey ise asla olmaz. Öyleyse İslam'a inananlar yalnız Allah'a güvenip dayanmalıdır. Ey İslam'a inananlar, bir konuyu konuşmak için oturduğunuz ortamlarda size sıkışıp yer açın denildiğinde hemen yer açın ki Allah da size cennette yer açsın. Sonra size toplantı bitti, artık buradan dağılın denildiğinde hemen oradan dağılın ki Allah da sizden İslam'a gönülden inanan ve bilgi sahibi olan kimseleri üst derecelere yükseltsin. Şüphesiz ki Allah tüm yaptıklarınızdan haberdardır. Ahirette sizi hesaba çekecektir. Ey İslam'a inananlar! Allah'ın elçisiyle özel bir konuşma yapmak istediğinizde o görüşmeden önce ihtiyaç sahipleri için bir sadaka, yardım sunun. Bu sizin için daha iyi ve daha temiz bir davranıştır. Ama sadaka verme, yardım yapma imkanı bulamazsanız bu yapılmasa da olur. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır ve en merhametlidir. Eğer Allah'ın elçisiyle özel bir konuşma yapmadan önce sadaka sunmakta zorlanırsanız ve bunu yapamazsanız Allah bu eksikliğinizi ve tövbenizi kabul eder. Öyleyse namazı düzenli kılmakla beraber İslam için zekat verin ve Allah'a ve elçisine uyun. Şüphesiz ki Allah tüm yaptıklarınızdan haberdardır, ahirette sizi hesaba çekecektir. Ey elçi! Allah'ın öfkesine, cezasına uğratacağı, İslam'ı ısrarla inkar eden kimseleri, dost edinen münafıkları, ikiyüzlüleri biliyorsun. Doğrusu onlar ne sizdendir, ne de onlardandır. Onlar bile bile yalandan yemin ederler. Doğrusu Allah, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlere ahirette şiddetli cezalar hazırlamıştır. Çünkü onlar kötü şeyler yapan kimselerdir. Doğrusu münafıklar, ikiyüzlüler yalandan ettikleri yeminleri kalkan yapıp İslam'a inananların arasında gizlenmekte ve Allah'ın dosdoğru yolundan, İslam'dan, doğruluktan alıkoymaya çalışmaktadır. Sonuçta İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler ahirette alçaltıcı cezalara uğrayacaktır. Doğrusu ne servetleri ne de çocukları, yani hiçbir şey İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri Allah'ın cezasından kurtaramaz. Sonuçta onlar sonsuza kadar kalmak üzere cehennem ateşine girecektir. Kıyamet günü Allah onların hepsini diriltecektir.
Ey elçi! Onlar size yalandan yemin ettikleri gibi, kıyamet günü Allah'a da yalandan yemin edecektir ve doğru bir şey yaptıklarını sanacaktır. Herkes şunu iyi bilsin ki onlar ahirette zarara uğrayıp kaybedecektir. Çünkü onlar yalancılardır. Doğrusu şeytan onları vesveseyle çevreleyip onlara Allah'ın ilahi öğüdünü, Kur'an'ı unutturmaktadır. İşte onlar şeytanın tarafındadır. Ama şeytanın tarafında olanlar ahirette zarara uğrayıp kaybedecektir. Doğrusu Allah'a ve elçisine karşı meydan okuyan inkarcılar ahirette en alçakların arasında olacaktır. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki Allah sonuçta ben ve elçilerim galip geleceğiz hükmünü yazmıştır. Şüphesiz ki Allah en kuvvetlidir ve en üstündür. Allah'a ve ahiret gününe, ahiretteki hesaba inanan kimselerin Allah'a ve elçisine karşı meydan okuyan inkarcıları dost edindiğini göremezsin. İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler babaları, çocukları, kardeşleri veya aşiretleri olsa da fark etmez. İslam'a inananlar, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri veli önder edinmezler. İşte onlar Allah'ın kalplerine İslam inancını yazdığı, lütfundan bir ruhla desteklediği ve ahirette sonsuza kadar yaşamak üzere içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacağı kimselerdir. Çünkü Allah onlardan razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. İşte onlar Allah'ın tarafındadır. Herkes şunu iyi bilsin ki Allah'ın tarafında olanlar kurtuluşa, gerçek mutluluğa, cennet nimetlerine erişecek olan kimselerdir.